Herkese merhaba, hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyidir. Bugün meleklerden şu anda, yani daha doğrusu bunu ne zaman izlerseniz o zaman sizin almanız gereken mesajlar nedir? Bunlara bakacağız ve bir de ek olarak 12 burç içinde burç kartları seçeceğim. Bu sizlerden bir istek gelmişti. Onun için onu daha sonra yapacağım. Önce bakalım sizin şu anda bu videoyu ne zaman izliyorsanız, zamansız bir video. Meleklerden almanız gereken mesajlar nelerdir? Melek kartları da kullanacağım. Ruh hayvanları destemden alıyorum önce. Bu iki kart. Bakalım. Flamingo ruhu dedi. Orta yolu kabul edin. Evet, siz ilişkilerde orta yolu bulmaya çağrılıyor olabilirsiniz. Bu ister ruhsal aşk yaşayın, ister diğer insanlarla olan ilişkiniz olsun. Orta yolu bulmak. Yani ne her zaman haklı ne her zaman haksız. Hatta bazen haklı veya haksız da yoktur aslında. Öncelikle belki de bunun farkına varmak. Ve kertenkele ruhu dünyayı düşleyerek var edin dedi. Yani hayal kurmaktan kaçınmayın. Hayal, hani mesela belki de bazılarınız duydunuz bile. Hayal dünyasında yaşıyorsun gibi cümleler duydunuz. Ama hayır, düşleyerek, dünyayı düşleyerek var edin dedi. Hatta şöyle bir teknik vardır. Bilmiyorum, belki bunu duyanlarınız vardır. Her gün ama özellikle gece yatmadan önce istediğiniz şeyin hayalini kurarak uykuya dalmak, onun gerçekten dünyevi boyutta, 3D boyutunda gerçek olması için çok etkili bir teknik. Ama bunu böyle yani en az, ya bunun için 21 gün kuralı diye bir şey duymadım ben ama yine de en az böyle 21 gün her gece, ertelemesiz, istisnasız her gece ve yatmadan önce istediğiniz şeyin, mesela ruhsal bir aşk yaşıyorsanız o kişiyle kavuşmanın veya başka hayalleriniz varsa o hayalin imajinasyonunu yapmak uyumadan önce etkili olacaktır. Ve kimsenin de sizin hayallerinize karışmasına, hayallerinizi küçümsemesine lütfen izin vermeyin. Siz de hayallerinizi gerçekleştirme potansiyeli var. Ve bakın, aslan ruhu dedi, cömert ruhlu olun. Yani sizler bir şeyleri vermeye, paylaşmaya çağrılıyor olabilirsiniz.
Belki de affedemediğiniz konular var. Affedemediğiniz insanlar var ve siz onlara merhameti ve sevgiyi vermekte zorluk çekiyorsunuz. Cömert ruhlu olmak mutlaka parasal anlamda bir şeyler vermek değil. Belki gerçekten sevgi, saygı ve merhamet vermeniz gereken insanlar var. Onlar için bu vericiliği, verici enerjiye geçmeniz de sizin için, kendiniz için de fayda sağlayacak. Cömert ruhlu olun. Ve yine bu kartta genel olarak ihtiyacı olanlara yardım etmenin iyi olacağını söylüyor. Bir tane daha çekelim bakalım. Bizon ruhu, zengin evren hepsini verecek. Aslında çok güzel geldi, uyumlu geldi. İki kartla birlikte de, yani siz dünyayı düşleyerek var edin. Evrende sınırsız imkanlar var. Zengin evren hepsini size verecek ve ek olarak da siz diğer insanlara karşı da hem sevgi, hoşgörü konusunda hem de eğer imkanınız varsa ihtiyacı olanlara yardım ettikçe zengin evren size bunun karşılığını kat kat verecek. Lütfen buna olan inancınızı hiç yitirmeyin. Meleklerden, daha doğrusu ruhsal hayvanlardan böyle mesajlar geldi. Bakalım şimdi devamında da başka bir desteden çekelim. Topraklanma dedi. Topraklanmak, köklenmek, kök çakrasına çalışmak, yani kuyruk sokumumuzdaki o çakraya çalışmak iyi gelecektir. Kök çakra zaten güven duygusunu da ifade ettiği için güven problemleri yaşıyorsanız eğer ki bu konuların üzerine odaklanmak, belki de gerçekten hayatınızda güvenmemeniz gereken insanlar var. O insanlarla aranıza mesafe koymak iyi gelebilir. Ve genel olarak doğada vakit geçirmek ve bakın şaman kartı kadim şifa bilgeliği dedi. Sizin içinizde şifacı bir bilge olabilir. Lütfen kendinizi, hayallerinizi yine söyleyeceğim, küçümsemeyin. Aslında siz kendinizi ve çevrenizdeki insanları iyileştirme yeteneğine sahipsiniz. Ve siz hayatınızda çok güzel sıçramalar yapacaksınız. Bu aşk alanında da ve genel olarak hayatınızda da. Hatta aşk hayatında çok güzel gelişmeler yaşayıp sonrasında bu hayatınızın birçok alanına tesir edebilir. Ve bakın sizi kutlamalar bekliyor. Dans edeceğiniz, dans etmek isteyeceğiniz çok güzel olumlu enerjiler var. Şimdi Deniz Kızları destende aşk hayatınızla ilgili mesaj alalım. Özellikle mesela aşk hayatıyla ilgili mesaj bekleyenler varsa ve ruhsal aşk yolcuları varsa bakalım. Tabii bu açılım herkes için ama özellikle aşk hayatınızla ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa bakalım sizin almanız gereken mesajlar neler? Kabullen. Her ne yaşadıysan yanlışıyla doğrusuyla kabullen. Belki çok kırıldınız, belki öfkelisiniz ama lütfen öncelikle kabullenin, inkar etmeyin. Ne kendi yaptıklarınızı, kendi yaşadıklarınızı, ne karşı tarafın yaptıklarını ve yaşadıklarını. Öncelikle kabullenmek. Zaten bir şeyi iyileştirebilmenin ilk etabı onu kabul etmektir, olduğu gibi. Ve bakın, aşk hayatınızda daha rahat enerjilere geçiş yapıyorsunuz. Eğer ki gergin enerjiler varsa veya da hissizseniz eğer ki böyle daha rahat, daha güzel hisler uyanıyor. Ve akışta ol dedi. Akışa bırak. Ruhsal aşk yolcuları için olabildiğince teslimiyette ol. Her şey şu anda olması gerektiği gibi arka planda ilerliyor ve senin hayatına çok güzel mucizeler gelecek aşk hayatında. Lütfen buna olan inancını hiç yitirme. Yardıma ihtiyacın olduğunda da yardım için çevrendekilere danışabilirsin veya işte kime istiyorsanız yardım istemekten çekinmeyin. Belki sizi anlayacak bir dost, belki yargılamadan dinleyecek bir kişi veya bir danışmanlık, bilmiyorum. Ama yardıma ihtiyacınız olursa hiç çekinmeyin. Evet, güzel geldi. Yani genel olarak aslında daha rahat enerjilere geçiyorsunuz. Ama öncelikle kabullenmelisiniz olanı ve teslimiyette olun. Akışa bırakın. Akışla birlikte ilerleyin. Hayatınıza çok güzel etkiler girecek. Ve yardıma ihtiyacınız olduğunda da yardım istemekten lütfen çekinmeyin. Şimdi melek kartları alalım. Melek kartları bakalım. Genel olarak melek kartları tam şu anda almanız gereken mesajlar meleklerden.
Seni duaların cevabına yönlendiriyorum. Lütfen dinle ve sezgin, düşünce ve hayallerin yoluyla ilettiğim adımları izle. Siz çok dua etmiş olabilirsiniz. Dualarınız her zaman zaten duyuluyor. Ve onların cevabına doğru ilerlemek için bazı işaretler alabilirsiniz ve bazı sezgileriniz olabilir. Sezgilerinize kulak verin ve arzu ettiğin sonuç çok yakın bir gelecekte gerçekleşecek. Sabırlı ve inançlı ol ve zorla oldurmaya çalışma. Bakın burada da akışa bırakma kartı çıkmıştı. Zorla oldurmaya çalışmayı zaten merak etmeyin. O olacak. Siz zorlarsanız sadece enerji tıkanır, blokaj oluşturabilirsiniz. Ve harekete geç. Bu durumda hakikatinden haberdarsın. İçgüdülerine güvenmen ve kendini sevgiyle savunman gerekiyor. Diğer insanlarla ilişkilerinizde kendinizi savunmanız gerekebilir veya kendinizi sevgiyle ifade etmek her durumda herkese karşı ve içgüdülerinize, sezgilerinize güvenmek, gerekli olduğunda da harekete geçmek, pasif durmamak sizler için tavsiye olarak geldi. Şimdi çiçek kartlarından da alalım. Sonra burçlar için kart seçeceğim. Bakalım. Bunun Türkçesini bilmiyorum bu çiçeğin ama belki siz biliyorsunuzdur. Şöyle göstereyim. Sana hizmet etmeyen şeylere bay bay de dedi. Evet. Sizin hayatınızda bırakmanız gereken bazı şeyler olabilir. Bu bir mesela eşya da olabilir. Eşyalar da olabilir. Atmanız gereken veya diğer insanlara ihtiyacı olanlara vermeniz gereken eşyalar da olabilir. Çünkü onlar da enerjisel olarak yük oluştururlar. Ve uyanmak, yeniden uyanmak ve güçlü durmak dedi. Evet, güçlüdür. Ve uyanışta yeni bazı şeyler, yeni gelişmeler, böyle daha derin bir uyanışa geçmek söz konusu olabilir. Ama güçlü durun ve denge dedi. Dengeni bul ve merkezinde ol dedi. Merkezde ol, dengeli ol. Diğer insanlardan dengesizlik görseniz bile lütfen dengeli olun. Bir tane daha. Ve Gardenia kartı farkındalık dedi. Uyan ve Bulutlarla birlikte harekete geç ve etrafına bak dedi. Evet. Etrafına bak, uyan. Çevrenizdeki olanların da farkında olmak ve yolculuğunuzun da farkında olmak. Evet. Tamam, şimdi bu desteden 12 burç içinde kartlar alacağım sırayla. Sevgili Koç burçları, bakalım sizin mesajınız nedir? Yükselen ve Ay burcunuzu da lütfen dinleyin ve kalbinizde biri varsa onun da eğer biliyorsanız Güneş, yükselen ve Ay burçlarını da dinleyin derim. Peki Koç burcu yeni başlangıçlar dedi. Hayata yeni bir pencereden bak. Evet. Koç burcu. Alayım ben bunu. O şekilde devam edelim. Bazı burçlara aynı mesajların gelmesi gerekiyor olabilir. Boğa burçları. Akışta kal dedi. Evet, ayın enerjisini hisset ve akışta kal. Sevgili boğalar. Akışta kalmak, daha teslimiyette olmak. İkizler burcu. Öz sevgi dedi. Kendini sev. Sevgili ikizler burçları veya yükselen ay burcu ikizler olanlar. Öz sevgi, öz sevgi konusunda güçlenmeniz gerekiyor olabilir. Ve güçlendiğiniz bir sürece de giriyorsunuz. Yengeç burcu. Güç dedi. Gücünün farkında ol, gücünü bil. Evet, siz çok güçlüsünüz. Gücünüzün farkında olun sevgili yengeçler. Aslan burçları. İmajine et ve sonra da hayallerinin gerçeğe dönüştüğünü gör dedi. Evet. Sevgili aslanlar, hayal kurmaktan vazgeçmeyin. Açılımın başında bahsettiğim o imajinasyon çalışmasını yapabilirsiniz özellikle. Aslan, Başak, Başak burçları.
Sabırlı ol. Karanlıktan aydınlığa. Karanlıktan aydınlığa çıkacaksın. Sabırlı ol lütfen. Ve Terazi burcu denge dedi. Aydınlık ve karanlığın dengesi. Her insanın içinde karanlık ve aydınlık yanlar bulunur. Bunların dengesi sizler için önemli olacaktır sevgili terazi. Akrep burçları. Akrep. Akrebe de sabır kartı çıktı. Karanlıktan aydınlığa çıkıyorsunuz sevgili akrepler. Lütfen sabırlı olun. Karanlık vasıtasıyla da aydınlığı daha parlak göreceksiniz. Ve yay burcu kendi yolunu takip etmekte cesaretli ol dedi. Evet. Kendi yolunu takip etmekte cesur ol. Cesur ol. Cesaret. Sizin yolunuz kendine özgü olabilir. Diğer insanların yoluna benzemeyebilir sevgili yay burçları. Onu takip etmekte cesur olun. Oğlak burcu. Yeni başlangıç çıktı Oğlak burçlarına da. Hayata yeni bir pencereden bak. Evet. Kova burcu. Bakalım. Kova burcu tutku. Hayatın tutkusuyla yanmak. Evet. Tutkulu zamanlar Kova burçlarını bekliyor. Ve bir işe, genel olarak hayata daha böyle tutkulu atılmak, yaşam enerjinizin artması söz konusu olabilir. Ve balık burçları, sevgili balıklar, kadersel gelişmeler söz konusu sizin için. Ve siz niyetinizi ortaya koyun, sezgilerinize de güvenin. Evet, sevgili balıklar ve diğer tüm dinleyen burçlar, umarım uyumlanmışsınızdır. Meleklerin mesajları ve burç mesajları bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu şekilde bu açılım türü hoşunuza gittiyse lütfen bunu belirtin. Ben de ona göre devam edeyim. Benim hoşuma gitti açıkçası. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Yeni bir açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.